Öğretmenim Pamuk Gibi. Morpa Yayınları. Resimleyen Sibel Demirtaş. İlayda o yıl 4 yaşını bitirmişti. Doğum gününde annesinin söylediklerini unutamıyordu. Artık anaokuluna gidebilecek kadar büyüdün İlayda. Bu yıl seni anaokuluna yollayabiliriz. Anaokulunda birçok yeni arkadaşın olacak. Orada oyuncak, resimli kitap ve oyun alanları da var. Anaokulunda öğretmenler de var demişti annesi. Öğretmen size birçok şey anlatacak. Onu dikkatle dinle. Öğretmenin anlayamadığın her konuda sana yardımcı olacak. Sorularına yanıt verecek. Anaokulda sözü geçen tek kişi öğretmen olmalı diye düşündü İlayda. Peki bu öğretmen ya çocuklara kızan biri ise? Dayanamayıp annesine sordu. Anneciğim, öğretmen nasıl bir insan? Annesi İlayda'nın sorularına kısa yanıt verdi. Gidelim ve görelim. Ertesi gün anaokulunun kapısından girerken İlayda çok heyecanlandı. Kapıda gördüğü kişinin yüzüne bakmaktan bile çekiniyordu. Şefkatli bir el İlayda'nın saçını okşayıverdi. Merhaba küçük prenses, hoş geldin. Ben Sevgi öğretmen dedi. Sonra dizlerinin üzerine çöktü, İlayda'ya elini uzattı. İlayda onu yanıtladı. Merhaba, ben de İlayda. Artık heyecanı geçmişti. Annesi okul müdürüyle görüşürken İlayda'nın canı sıkıldı. Oyun odasından gelen sesleri çok merak ediyordu. Öğretmeninin çağrısına dayanamadı. Onun elinden tutup sınıfa girdi. Sınıftaki çocuklarla tanıştı ve oyunlara katıldı. Annesinin "Haydi kızım eve gidiyoruz" diye sesiyle kendine geldi İlayda. Anaokulunda zaman ne kadar hızlı ve eğlenceli geçmişti. Öğretmeni İlayda'ya sarılıp öptü. "Seni her zaman aramızda görmek isteriz İlaydacığım" dedi. Aynı akşam evde annesi İlayda'ya sordu. Öğretmeni nasıl buldun? İlayda sevinçle yanıtladı. Bana sarılıp öptüğünde iyi anladım. Öğretmenim yumuşacık, pamuk gibi anneciğim.
Okuluma başladım, her gün erken kalkarım. Önce yüzümü yıkar, saçlarımı tararım. Okuluma başladım, her gün erken kalkarım. Önce yüzümü yıkar, saçlarımı tararım. Kahvaltımı yaparım, dişleri fırçalarım. Elbiseleri giyip hemen okula koşarım. Kahvaltımı yaparım, dişleri fırçalarım. Elbiseleri giyip hemen okula koşarım. Öğretmenim çok tatlı, melek mi melek. Arkadaşlarım da var, hepsi bir çiçek. Oyunlarla, şarkılarla biz eğleniriz. Öğretmenim biz seni Pek çok severiz. Öğretmenim çok tatlı, melek mi melek. Arkadaşlarım da var, hepsi bir çiçek. Oyunlarla, şarkılarla biz eğleniriz. Öğretmenim biz seni pek çok severiz. Evet. Hoşçakalın.